Hepinize selam dostlar. Ben Can, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Klan Savaşı Ligleri 5. gün savaşlarını çekeceğiz. Şöyle 42-39'luk bir galibiyetimizle birlikte 5'te 5 gidiyoruz. Şöyle ilk 3 yıldızımızla başlayalım. Yeniçeri Mümin'den bir 3 yıldız gelmiş. Şöyle 4x aldım hemen. 2 zehirli. Efsane ligleri çok popüler olan bir düzen gelmiş. Şampiyonla birlikte güzel bir şekilde konumlandırarak sol noktaya da attığı görünmezlikle birlikte şampiyonu güzel bir şekilde yönlendirmiş. Burada şampiyon ne yapıp ne edip kayıyor, değişik değişik hareketler yapıyor ama şampiyonun özelliğiyle birlikte burada gayet güzel bir değer aldıktan sonra şampiyonu kaybediyor. Burada attığı bebek ejderle birlikte ve okçularla birlikte klan kalesini temizliyor. Üst noktadan bir tane ejderi de temizlik için atıyor. Sol noktadan kral kraliçe, ortadan da ordu ve belediye binasına Zeppelin'i indirdikten sonra Minyon Prens yokmuş pardon. Orada bir mavilik gördüm de o buz büyüsüydü sanırım. Güzel bir şekilde 3 yıldız almış oluyor. Müminin eline emeğine sağlık diyelim. Rahat bir şekilde 3 yıldız olmuş. Evet. Şimdi sıradaki saldırıyla devam edelim. CTV Batman Mevlana abiden bir saldırı gelmiş. Şöyle 4x aldım. Bir öfkeli, bir zehirli bir düzen. Yine popüler düzenlerden bir tanesi. Üst ve tasarım olarak popüler bir düzen, duvar yapısı olarak. Son noktaya şampiyon kaymış iyice ama tilki de gitmiş. Burada şampiyon merkeze giriyor. Şampiyon hız şişesiyle birlikte değişik hareketler yapıyor. Burada keşke öfke kulesi de inseydi. Sağ noktadan kral kraliçe geliyor. Sol noktadan da oluşturduğu koridordan orduya başlıyor. Temizlik çok iyi olduğu için rahat bir şekilde 3 yıldız olacaktır zaten. Zaten olmuş ama savaşı canlı izleseydim de zaten olacağını söylerdim. Elinde bir sürü temizlik askeri var. Rahat bir şekilde 3 yıldız olmuş. Orada şampiyonu biraz olduğundan erken kaybettiği için yine iyi değer aldı ama o kadar bütün büyüler şampiyona gidecek kadar bir değer almadı. Ona rağmen rahat bir şekilde 3 yıldız almış. YTV Batman'ın da eline emeğine sağlık diyelim. Sıradaki saldırı Guinness Emir'den bir saldırı. Bir 3 yıldız gelmiş. Şöyle 4x aldım. Kötü bir düzen. Bu rakip zaten biraz kötü. Altlarda. Son noktadan şampiyonu konumlandırdıktan sonra burada görünmezlik kulesini de aktif ettikten sonra şampiyon güzel bir şekilde yürüyüşüne devam etmiş ve sonrasında geri çağrılmış. Alt noktadan kraliçe ve uçan kışlayla birlikte koridor daraltım işlemi gerçekleştirilmiş. Sonrasında da orduyu merkeze atıp kelle avcısını da krala yollayıp güzel bir şekilde 3 yıldız almış. Burada belediye binasına da süper minyonların yardımıyla ve diğer askerlerin yardımıyla almış. Çok rahat bir şekilde 3 yıldız almış. Zaten bu rakip zayıf dediğim gibi. Bu köyde zayıf bir düzen kullanmış. Evet, sıradaki saldırımız yine Emir'den bir saldırı gelmiş. Bir 3 yıldız gelmiş. Şöyle 4x aldım. Çift öfkeli bir düzen sanırım. Yok. Bir öfke var şurada. Ha, bir de zehir varmış. Paralelinde çift öfke var zannettim de. Biraz daha değişik bir düzenmiş. Bir önceki düzene göre daha iyi bir düzen ama yine bu zayıf bir düzen diyebilirim.
Şampiyona atılan görünmezlikler şampiyon klan kalesini temizlemiş burada. Gayet güzel. Buz golemini de orada ekarte etmiş. Sağ noktadan kraliçe yürüyüşüne devam ederken burada orduyla birlikte bütün orduyu alacak şekilde koruyucu özelliği ve Zeppelin'den çıkan yetilere atılan öfkeyle birlikte belediye binasının inimi de gerçekleştirilmiş. Son noktadan Minyon Prens'in özelliği gelmiş. Son noktadan okçular ve üstten gelen Süper Barbar da temizliğe destek vermiş ve rahat bir şekilde 3 yıldız olmuş. Emir'in de eline emeğine sağlık diyelim. Sıradaki saldırı Akın Vertu'dan bir saldırı gelmiş. Rakip 6. köye. BN Sultan'mış o da. Sağ noktadan kraliyetin özelliğiyle birlikte kraliyet mızraklarını attıktan ve bitirdikten sonra görünmezlikler geliyor. Şampiyon güzel bir şekilde merkeze doğru giriyor. Burada güzel bir değer alacaktır. Almış ve geri çağırmış. Güzel bir koridor oluşturmuş. Sol noktadan uçan kışla ve kral kaymış. Çok da problem değil kralın kayması. Şampiyonun merkeze girmesi önemli. Şampiyon bu kral ikisi birden merkeze girerse garanti 3, birinden biri girerse %90, %85 falan 3 yani genelde bu şekilde oluyor. Şampiyonda da Anka kullanmış, kralda da tilki kullanmış bu arada. Akın'ın da eline emeğine sağlık diyelim. Çok rahat bir 3 yıldız olmuş. Sıradaki savaşa, sıradaki 3 yıldıza geçelim. Şöyle Gaba Ceviz'den bir 3 yıldız gelmiş. Hemen şöyle 4x aldım. Biz iki zehirli, çok popüler bir düzen, çok eski bir düzen. Çoğunuz zaten bilirsiniz bunu. Belediye binası 16'da çok popüler olmuş bir düzen. Bu şekilde rahat bir şekilde üçlemiş Gaba Ceviz. Sağ noktadan orduya başlamış. Kraliçesini de sağ noktadan ordu kaymasın diye konumlandırdıktan sonra ordu tam kayıyor gibi olunca koruyucu özelliğini basmış. Merkeze giren ejderlere bir tane öfke. Minyon Prens de merkeze girmiş, özelliği gelmiş. Minyon Prens ne çalışmış ya maşallah. Anka kuşuyla birlikte de inanılmaz değer almış. Anka kuşu da çoklu cehennemi de almış. Güzel bir 3 yıldız olmuş. Burada kalan iki ejdere falan, merkezdeki kalan iki ejdere öfke gelmiş. Elinde hala buz büyüsü var. Buz büyüsünü de attırmış. Onu da ordu bozulmasın diye, ordunun çıkmasında herhangi bir sıkıntı olmasın diye kullanmış. Eline emeğine sağlık diyelim Gaba Ceviz'inde. Sıradaki savaşımız Ninja. Mümin'den bir 3 yıldız gelmiş. Orada hemen izleyelim. Şöyle 4x aldım. Bir zehirli, bir görünmezlik kuleli bir düzen. Üst noktadan şampiyon konumlandırılmış. Şampiyon burada merkeze girerken güzel bir şekilde görünmezlik aktif edildikten sonra burada monolit, belediye binası, çoklu cehennem kulesi, XY'yi, çoklu okçu kulesi gibi inanılmaz verim almış. Görünmezliği biraz daha iyi kullansa seken topu binaları da alt noktadan kraliçenin Devok ile birlikte koridordan atmış. Sonrasında da koruyucu özelliğini merkezdeki askerleri ve Minyon Prens alacak şekilde basmış. Burada klan kalesini kraliçe ve kaleden çıkan süper minyonlar rahat bir şekilde temizliyor. Burada altta bir tane büyücü okçu kulesini almış. Pekka ya bütün ordu hayatta. Çok yüksek bir ordu gücü var, hero gücü var. 3 tane hero'su da hayatta. Çok rahat bir 3 yıldız olmuş. Müminin eline emeğine sağlık diyelim.
Sıradaki saldırı sanırım evet Dragon'dan bir saldırı gelmiş. Rakip 10.'ya. Aebo Kinan. Şöyle 4x aldım. 2 zehirli böyle değişik bir düzen. Çok zayıf bir düzen. Güzel bir şekilde merkeze doğru şampiyonu sokabilir bunda ama görünmezlik sayısı az. Yani yüzeysel bir temizlik olacak. Ama ona rağmen inanılmaz bir temizlik yapmış. Son noktadan kraliçenin dev oku ile birlikte uçan kışla ortadan da ordu klasik zaten artık biliyorsunuz, hakimsiniz günlerdir. Aynı orduyu sunuyoruz. Çok kişi de zaten belli başlı ordular kullanıyor. Kralın özelliği gelmiş alt noktadan süper barbarlarla birlikte kelle avcıları sayesinde rakip kral, rakip koruyucu ve oradaki çerçöp birkaç tane hatta bayağı bir binayı süper barbarlar ve kelle avcıları, okçular sayesinde almış. Çok rahat bir 3 yıldız olmuş. Dragon'un da eline emeğine sağlık diyelim. Venom Akın'dan bir 3 yıldız gelmiş. Şöyle 4x aldım. 2 zehirli popüler bir düzen. Zaten bilindik bir düzen. Bunu da hepiniz biliyordursunuz. Sol noktadan şampiyonu konumlandırmış. Şampiyon mızrağını atarken mızrağı bittikten sonra merkeze giden şampiyonu görünmezliklerle birlikte destekleyip güzel bir değer almış. Burada çoklu cehennem de düşmüş. Çok güzel bir verim almış. Üst noktadan kraliçeyi konumlandırdıktan sonra ortadan da ordusuna başlamış. Akın genelde belediye uzak taraftan başlıyor. Ben olsam buradan aşağıdan başlardım. Tabii tercih meselesi. Hangisinin daha iyi olduğunu yorumlarda siz karar verin artık. Kralın özelliğine basmış gayet güzel bir şekilde. Çünkü ben belediyeden hasar almayı çok sevmiyorum. Belediye bir an önce insin gitsin falan ama şampiyon asla belediyeyi yürütmem. Bu şekilde bir saldırı stratejim oluyor. Akın'ın da eline emeğine sağlık diyelim. 3 yıldız geldiği herhangi bir saldırı stratejisi saçma değildir. 3 yıldız geldiği sürece. Rakip 12. köye ben saldırmışım. İnan hatırlamıyorum hiç. 2 tane öfkeli bizden şu an hatırladım. Şöyle 4x alayım. Bir tane yavru ejderle birlikte büyücü kulesini temizledikten sonra şampiyonu istediğim yerden içeri doğru sokuyorum. Görünmezlikler gayet başarılı. Şampiyon özelliği de gayet güzel. Burada şampiyon iyice merkeze girmeden geri çağırıp sağ noktadan uçan kışla ve kraliçe duvarı da kırdım burada. Ortadan da oluşturduğum koridordan da orduya başladım. Burada sol taraftan bir tane süper barbarla birlikte temizliğe yardım ettim. Üstten de gelen süper barbarlar. Burada buz golemi patladı. Görünmezliği ve buzu şampiyon hayata tutmak için harcadım ve çok rahat bir şekilde 3 yıldız almışız. Bayağı da bu orta hayata elimize emeğimize sağlık diyelim bizim de. Sıradaki saldırı CTV Batman. Mevlana abiden bir 3 yıldız gelmiş. Şöyle 4x aldım hemen. 2 görünmezlikli bir düzen. Burada zehirler oluyordu dostlar biliyorsunuz. Bu zehirli düzeni görünmezlikliğe çevirmiş. Onun harici her şey aynı. Şampiyon güzel bir şekilde merkeze doğru girecektir. Görünmezlik sayısı çok olduğundan ötürü. Burada görünmezliği aktif ettikten sonra şampiyon tekli cehenneme attı kendini. Sonrasında da burayı merkezi temizleyip burada belediye binasına kadar indirmiş. Mükemmel bir temizlik. Bu temizlikten sonra çok rahat bir şekilde 3 yıldız gelecektir zaten. Canlı izleseydim de. Burada krala takılmış. Kralın özelliğiyle birlikte burada iniyor. Gayet güzel. Kraliçeyi öküz tercih etmiş bu arada. Zeppelin'i hala elinde. Alt noktadan ordu. Zeppelin'i de şu noktaya konumlandırmış ve öfke büyüsüyle birlikte rakip şampiyonu görünmezlik kulesini aktif etmiş. Dondurmayı da kullanmasına gerek yok. Ama yine de elinde kalmasın diye kullanmış. Eline emeğine sağlık diyelim CYTV Batman'ın da. Sıradaki 3 yıldız Evelyn Alena'dan gelmiş. Şöyle hemen 4x aldım. Yine yaşlı kurtun bir önceki videoda saldırdığı düzenin aynısı. Popüler bir düzen. Fena bir düzen değil ama Yani köy çok düşük olduğu için rahat bir şekilde 3 yıldız olmuş. Geri çağırmış şampiyonu. Alt noktadan kraliçe ve uçan kuşlarla birlikte son noktadan da barbarlar, temizlik askerlere, ortadan da orduya başlamış. Öfke taşı tercih ediyor Aleyna ordusunda. Görünmezlik sayısı fazla olduğu için. Burada kralın özelliği gayet güzel bir şekilde gelmiş. Şampiyon hala hayatta. Şampiyonu da Anka tercih etmiş bu arada. Rahat bir şekilde 3 yıldız olmuş. Bayağı bir ordu hayatta falan. Hero'lar hayatta. Eline emeğine sağlık diyelim. Aleyna'nın da son saldırı Ozistel Rahman abiden bir 3 yıldız gelmiş. Şöyle 4x aldım. Belediye binası 16 bir köy. Üst taraftan kraliçenin Nabokko ile birlikte bütün ordu oradan atılıp temizlik. Burada 3 tane klonu da merkeze atmış. 2 tane klon muydu? 3 tane klon artık. Merkezden atmış. Sol taraftan da şampiyonu konumlandırmış. Burada bütün ordu hala hayatta. Üst taraftan kraliçeye bir tane buz atıp Barbar Kralı kraliçe hayatta tutmuş. Çok rahat bir şekilde 3 yıldız almış. Yeni şampiyonun özelliğinde zaten Minyon Prens'in özelliğinde savaş sonunda basmış. Eline emeğine sağlık diyelim. Çok rahat bir 3 yıldız olmuş Rahman abinin de. Evet dostlar, 1923 Türkiye'nin 4. lig günü bu kadardı. 42-39'luk bir galibiyetle birlikte günü sonlandırdık. Şöyle gösterirsek de 10 yıldız farkla lideriz ve son savaşta ikinci ile bir altımızdaki klanla oynuyoruz. Onlar da 6'da 6 gidiyor. Biz de 6'da 6 gidiyoruz. Bu şekilde lideri belirleyeceğimiz bir savaş olacak ama yüksek ihtimalle biz çıkacağız şampiyon 1'e. Onların bizi çok farklı yenmesi lazım yani. Bu şekilde. Evet dostlar, 1923 Atatürk klanına gelip hemen geçip hemen geliyorum. Evet dostlar, 1923 Atatürk'ün 5. Lig savaşları ile birlikte devam edeceğiz. 39'a 38'lik bir galibiyetimiz olmuş BG Warriors'ta. Şöyle durumu da gösterecek olursak şu an liderle oynuyoruz ve yüksek ihtimalle, çok yüksek ihtimalle bu savaşı da kazanacağız. Ve lig atlayacağız. Önceki videolarda da söylediğim gibi şöyle 5. savaşlarla başlayalım. AF Furkan'ın bir 3 yıldızı gelmiş. Şöyle bir düzene. Çift zehirli güçlü bir düzen. Alt noktadan şampiyonu konumlandırmış. Şampiyon yürüyüşüne devam ederken özelliği gelmiş. Burada şampiyon çok can kaybetmiş ama ona rağmen güzel bir şekilde temizliğine devam etmiş. Efsane Lig'de de çok çıkan bir düzen bu dostlar. Çok da cehennem değilseydi güzel olabilirmiş ama çok da problem değil. Son noktadan orduya başlamış. Şifacılar vesaire geliyor. Burada kraliçe de geliyor. Kraliçe burada tekli cehennem kısmına giriyor. Kraliçenin özelliğini ayna ile birlikte rahat bir şekilde orayı temizleyip şifacılarla birlikte canını da fullüyor. Koruyucu özelliği de girişte geliyor zaten. Burada kralın özelliği hala mevcut. Şu noktada kralı basarsa da güzel olur. Aynen bastı. Burada kral zaten canı az olan tekli cehennem kulesine, çoklu cehennem kulesine bir tane vurup rahat bir şekilde 3 yıldızı getirmiş. Eline emeğine sağlık diyelim. Furkan'ın da çok rahat bir 3 yıldız olmuş. Şöyle ikinci savaş, ilkinden bir savaş. Bir 3 yıldız gelmiş. Şöyle 4x alacağım hemen. Şöyle 4x aldım. 2 öfkeli bir düzen. Son noktadan. Bu arada dostlar fark ettiniz mi? Ben bazen videoyu durdurup bakıyorum aynı videoyu çektim mi diye. Savaşları öncesinde izlediğim için böyle kim ne yapmış ne etmiş falan diye.
Hep sıralama aynı. Furkan ve İlkin. Önce Furkan sonra İlkin 3 yıldız. İlk videolarda Orhan abi açılışı yapıyordu ilk üstteki köylerin 3 yıldızında. Ama bayağıdır İlkin ve Furkan ve sonrasında İlkin'in saldırıları peş peşe geliyor. Diyorum aynı videoyu mu çekeyim acaba, düzenler de benziyor falan birbirine. Bu şekilde de İlkin de çok rahat bir şekilde 3 yıldız almış. Kralın özelliğiyle birlikte de güzel değer almış. Eline emeğine sağlık diyelim İlkin'in de. Sıradaki saldırı hocadan gelmiş. Sıradaki 3 yıldız daha doğrusu. Şöyle çift görünmezlikte zaten hoca alev topu kullandığı için çok rahat bir şekilde alev topunu direkt konumlandırıp koruyucuyu da aşağı doğru, zaten koruyucu da öfkeli olduğu için aşağı doğru geliyor. Burada koruyucuya bir tane öfke geliyor ölmesin diye. Çırak koruyucu da aşağı taraftan gelip sol taraftan da şampiyon ve uçan kuşlarla birlikte temizlik yaptıktan sonra kral burada dışarı kayıyor ama çok da problem değil. Burada koruyucunun canı çok az ve koruyucu ölüyor ama çok da bir şey kalmadığı için geriye köyde kraliçe ve şampiyon özelliği hala mevcut. Şampiyon özelliği geliyor. Buz büyüsü de kullanılıyor. Rahat bir şekilde 3 yıldız gelmiş hocanın. Eline emeğine sağlık diyelim hocanın. Evet, şimdi sıradaki 3 yıldızımız bakalım, 3 yıldızımız bakalım kimdeymiş. Şöyle hocanınkini izledik. Kaptandan bir 3 yıldız gelmiş. Onu da hemen şöyle 4x izletelim. Çift öfkeli bu koç binicisi lav balon falan geldiği etkinlikti. 2 sezon önce. Çok popüler bir düzendi zaten bilirsiniz. Alt noktadan bir öfke kulesi koruyucuyla kralla temizlenip diğer öfke kulesine de orduya başlamış. Ordu kaymasın diye alt noktadan kraliçe ilerleyişini sürdürürken iki tane sarmaşıkla birlikte belediye binası kısmını sarmaştırmış. Burada bir öfke ve bir buz büyüsü hala elinde zaten. Şampiyon özelliği ve öfke ve buz büyüsüyle rahat bir şekilde 3 yıldız almış oluyor. İki tane Heroes da hayatta. Eline emeğine sağlık diyelim kaptanın da. Evet, Sensei hocadan bir saldırı gelmiş tekrardan. Bir 3 yıldız gelmiş. Şöyle 4x aldım. Bir görünmezlikte bir zehirli bir düzen. Yani bence zayıf bir düzen. Hoca hayat taşı tercih etmiş yine. Bence aynı hatayı iki kere yapmaz. Bir önceki videoda konuşmuştuk hatırlarsanız. Hoca bilerek mi aldı, yanlışlıkla aldı bence falan demiştim ama demek ki yanlışlıkla almamış. Güzel bir şekilde yürüyüşüne de ve bazı saldırılarında farklı bir strateji uygulamış. Alev topunun falan bekletiyor mesela. Burada Klan Kalesi'nde edilmiş, görünmezliği aktif etmiş. Burada belediye binasına gelen buz büyüleriyle birlikte burada kral da güzel bir şekilde özelliğiyle birlikte belediye binasını indiriyor. Şampiyonun özelliği yeni geliyor. Kraliçenin özelliği hala mevcut. Çok rahat bir şekilde 3 yıldız almış. Hocanın da eline emeğine sağlık diyelim. Hangi saldırıydı? Şuydu ha. Orhan abinin bir 3 yıldızı var. Rakip 9. köye Dimo Dimov 2'ymiş. Bu düzen zaten çok popüler bir düzen. Efsanelikte kullanmanızı önerdiğim düzenlerden bir tanesi. Çift zehir genelde patlatıyor. Benim şu an defans 5'te 5 gidiyor dostlar. Dünkü video da göstermiştim.
O videoyu hemen bu videoyu onu videonun peşine çekiyorum. Yani aslında aynı günde çekiyorum o videoları. Defans 5'te 5 oldu. Yani çok kötü ilerliyor. 294 attım. Çok bayağı kötü. Yükseklerde affetmiyorlar. Bakalım inşallah bir defans alırız. Bir tek yıldız falan artık hayalimiz yani. 320 yemezsek yine iyi. Burada birkaç cadıyla birlikte kraliçesi hayatta, üst noktaya bir tane bebek ejder ve temizlik için. Burada da bebek ejderi de orduya destek için atıyor. Güzel bir 3 yıldız olmuş. Orhan abinin de eline emeğine sağlık diyelim. Ucu ucuna bir 3 yıldız olmuş. Süresi de az kalmıştır diye düşünüyorum. Eline emeğine sağlık diyelim. 10. köye Sezgin'den bir 3 yıldız gelmiş. Sezgin'in de saldırısını hemen izleyelim. Popüler bir düzen zaten bilirsiniz bu düzende. Çift zehirli. Çift öfkeli versiyonları da var bunun. Bir değişik çizilmişi ama çift zehirlisi daha güçlü bence. Şampiyon güzel bir şekilde ağır savunmaların olduğu kısmı atıyor kendini. Burada özelliği gidiyor belediye binası yüzünden ama çok da problem değil. Burada güzel bir şekilde yürütüyor şampiyonu. Mükemmel bir değer almış. Şampiyon hala yürüyor, hala yürüyor derken ateş atar kısmında artık ölüyor. Alt noktadan kraliçenin dev oku ile birlikte kralı da yanına konumlandırıyor destek atmak açısından. Ordu tam dağılmadan koruyucu özelliğini güzel bir şekilde basıyor. Buradan kaleden çıkan buz golemler biraz orduyu oyalarken burada iki tane balon ve bir tane ejder sayesinde atılan öfke sayesinde bir de belediye binası iniyor ve belki de 3 yıldızı getiren en önemli etken oluyor. 3 yıldız gelmeyebilirdi o belediye binası inmeseydi. Ucu ucuna 3 yıldız gelmiş çünkü. Sezgin'in de eline emeğine sağlık diyelim. Buradan da izliyorsa ona selam olsun. Evet, Sezgin'in 3 yıldızını izledik sanırım. Aynen. Venom Akın'ın bir 3 yıldızı var. Rakip 12. köye, Legend isimli köye. Bazen de bunu tekrar etmemin sebebi hangi köye en son hangi köyde kaldığımızı hatırlamıyorum sunarken. 12. köy diye aklımda kalınca hemen oradan açıp devam ediyorum. Bazen onu da unutuyorum. Tekrar basıyorum. Zaten görüyorsunuz. Alt noktada kralın özelliğiyle birlikte belediye binasının kompartmanı paramparça oluyor. İki tane sarmaşını da bu ağır savunmaların olduğu yere atıyor. Şampiyon özelliği hala mevcut. Şampiyon özelliği şimdi geliyor. Elinde bir tane buz büyüsü hala mevcut. Ordunun çok büyük bir kısmı hala hayatta. Rahat bir şekilde 3 yıldız oluyor. Akın'ın da Venom'un da eline emeğine sağlık diyelim. Bayağı da bir ordu hayatta hala. Bu şekilde. Sıradaki saldırıyla devam edelim. Sıradaki saldırı ve hem videonun hem de günün 5. Efsanelik savaş günlerinin, efsanelik diyorum ya, Klan Savaş Liglerinin 5. gününün son saldırısı. Levent'ten bir 3 yıldız gelmiş. Üst noktaya süper barbarlarla birlikte temizlik yapıyor. Şampiyon oraya kaymasın, merkezi belediyeye gitsin diye. Şöyle 4x aldım. Güzel bir şekilde şampiyon yürüyüşüne devam ediyor burada. Burada Tilki de hala hayatta. İçeri doğru girmiş şampiyon. Belediye binasını da güzel bir şekilde indirmiş. Sanırım üst noktadan atar, sol noktadan girmeyi tercih etmiş. Gayet güzel. Daha mantıklı evet. Oluşturduğu koridor oraya daha müsait. Alt noktadan birkaç temizlik askeriyle birlikte güzel bir koridor oluşturmuş kendine. Burada kral da merkeze giriyor. Kralın özelliği çok güzel bir noktada basılıyor. Levent'ten de çok rahat bir 3 yıldız gelmiş. Eline emeğine sağlık diyelim. Ve bu videonun da son savaşı ve 1923 klanlarının 5. lig Gününün son savaşlarını noktalamış bulunmaktayız dostlar. 39-38'lik bir galibiyet. Tekrardan son durumu da şöyle göstereyim. Yüksek ihtimalle lig çıkacağız. Şampiyon bir ligi hayırlı uğurlu olsun iki klana da şimdiden diyelim. Bu şekilde dostlar videoyu sonlandıralım yavaştan. Bana sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa tekrardan söylüyorum. Albay.youtube Instagram hesabım ve herhangi bir videonun yorumlarına, özellikle güncel videoların yorumlarına yorum bırakırsanız cevap verme ihtimalim daha da yüksek olur. Zaten çoğuna cevap veriyorum ama çok eski bir videoya atarsanız belki gözden kaçabilir. Bu şekilde videonun sonuna gelelim dostlar. Buraya kadar beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki canlı yayın ya da videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.